All night, Drink, drink, all night, all night, push up on it. All night, all night, party. All night long.
RuLinGgame'ler Show bugün Minecraft Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar. Beni mutlu etmek, desteklemek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yanımda da bugün Maskeli Ender var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka, bak şey oldum. Öcüyüm ben.
<laughs> Aynen.
Aa.
Bu arada arkadaşlar <laughs> videoyu beğenirseniz gerçekten de çok seviniriz.
İple giriş yapıyor ağzıma. <laughs>
Kanka hemen sen gir bir tane insane moda.
Kanka giriyorum oyuna aynen. Insane'e girdim. Aa, uyuz oldum çabuk öldü.
Aa.
Herifin biri kafa atmış, W'ye tıklayamıyorum. Uyuz oldum ya.
Heh, tamamdır, başladık.
W'ye kafa atmak nedir?
Ben hemen kitimi seçeyim arkadaşlar. Burada benim de kitim var yani. Ne kadar az Sky Wars oynasam da burada bir kitimiz var yani. Bakalım inşallah kazanırız.
Yani.
Uzun zamandan sonra da Sky Wars geliyor gençler yani. Güzel bir like patlaması gelirse de çok seviniriz Ender'le birlikte, bizi mutlu edersiniz.
Aynen ben de oynamıyordum o zamanlar.
Kanka Prison Break hadi. Hadi bunu başarabiliriz Ender.
Oo, hadi hapisten kaçabiliriz.
<laughs>
<laughs> KGB sırf bunun için aldım biliyor musun, psikolojiyle.
Kanka güzel ama bayağı ya. Hop.
Aynen.
Aman abi Allah, düşüyordum lan az kalsın.
Harbiden mi?
Tamamdır.
Kanka sana chestplate attım bak altın. Senin varmış. Aynen var mı? Yokmuş.
Yok kanka yok, hemen alayım şunu.
Al onu. Aga bak burada kartopucu reisler var bak.
Gel sana taş kılıç atayım, kılıcın var mı?
Elmas var benim.
Kanka birazcık acele etme, birazcık bekleyelim istiyorsan, ben bunlara oyalıyorum.
Kanka bak bu yol yapma reisini çok seviyorum. Gel gel.
Hop hop hop, şöyle yumurtaları adama fırlatalım. Adam uyuz oldu bence şu an bana.
İsmet gel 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 gel. Ortaya gidebiliriz gel.
Geliyorum kanka, aman abi. Hop hop tamam, koş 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 koş. İyi abi, şu an çok fazla.
Kanka bloğum kalmadı, uyuz oldum şu an.
Benim var, benim var, benim var.
Nasıl bloğum var?
Ben devam ediyorum kanka.
İsmet ben geride kaldım. Blok atman lazım bana.
Sana blok attım. Blok attım.
<laughs> Best teamwork.
Ender çok fakirsin. Al al aynen. Bu bir takım çalışması. Aman abi tamam. Kanka geldim, ortadayım ben.
Kanka gene çıkamadım.
Hop chestleri açıyorum. Hemen şu diamond sword'umuzu alalım. Çıkamadım mı hala, yine mi yetmedi?
Kanka bir blok eksik kaldı. Uyuz oldum direkt gitti.
Aa kanka vallahi şans yok sende ya. Vallahi şans yok ya.
Harbiden ha. Neyse geldim geldim.
Hop.
Şey güzel itemler çıktı mı?
İdare eder ya, çok fazla iyi çıkmasa da.
Bence leş çıkmış oğlum, baksana hiç armor çıkmamış.
Şey çıktı.
Kanka zehir fışkırtabiliriz adamlara, bak zehrim var.
Dur. Gel sana yeni diamond sword atayım, daha iyi bu. Tamamdır.
Hayır.
Hop hop.
Bayağı iyi. Arda arda atıyorsun ya.
Aynen öyle abi.
Kanka bu zehri fışkırtmamız lazım ya.
Kanka bu TNT'leri koyunca direkt patlıyordu değil mi bu Sky Wars'ta?
Hayır kanka o öyle değil ya.
Aa.
Keşke olsa.
Neden öyle değil? Hayal kırıklığına uğradım.
Şu zehri fışkırtacağım şu adamdır, uyuz oldum.
Adamlara Ender Pearl falan mı atsak, ne diyorsun?
Zehir power.
Kanka atlayalım hadi, 3.
Kanka Ender Pearl alırlar.
Atlayalım mı? 3 2 1 atla.
Kanka 2 1 1.
Bismillahirrahmanirrahim.
This is Sparta.
Allah ekber. Tam biri öldü. Hop sen de gel. Aman abi.
Gel gel gel, öldürdün mü?
Hop bu da öldü. Adam havada öldü yalnız kanka.
Elmas moto. Süpermen olmaya çalışırken öldü diyorsun.
Nerede bu diğer adamlar? Neredesiniz? Gaza geliyorum kanka ben bu çok Sky Wars ya.
Kanka gaza gelince birden duramıyorsun değil mi?
Aynen aynen.
Aynen. Kanka bir tane sweetness'ın var, adı iç istiyorsan daha çok gaza gelirsin.
Gel hemen yukarı çıkalım. At kanka aynen. Birazcık daha hızlanalım, ben flash olmak istiyorum. My name is Barry Allen.
Aynen artık hızlı.
Ben en hızlı insanım.
Ben de zoom'um.
Allah Allah, kafama taş yağdı lan.
<laughs> Kafana ne oluyor?
Lan bu ne? Bug var lan, ne oluyor lan?
Demin gitmedi.
Arkadaşlar hızımı kontrol edemedim kanka.
Ha kargının içine blok koymaya çalışırsan olmuyor kanka.
Kanka hızımı kontrol edemedim.
Şurada bir adam var kanka, gel şunu kesek, gel gel gel. İsmet burada adam var.
Daha ilk defa alışıyorum ya. Aynen, nerede?
Aynı anda atlayak mı adama? Aynı anda atlayak mı? 3, 2, 1.
2 1.
<laughs> Kanka sen önceden atladın ama neyse, itemlara öyle bir çöktüm ki şu an çok mutlu oldum.
Öldü.
Tamamdır abi.
Aga itemlara
Bayağı güzel itemlara çöküş yaptık. Şunu da şöyle aldık mı? Tamam, kaç kişi kaldı kanka? Son 2 kişi kaldı. Ender bence ortaya gidelim kanka, gel hadi.
kişi mi kaldı? Aga ortaya gideceğiz de benim aga blokları koymaktan nefret ediyorum ya.
Hatta ortaya da kanka uçuralım, ne diyorsun? Havaya uçuralım bence ortaya.
Aga ben genelde öyle yapıyorum, patlatıyorum ortayı, çok zevkli oluyor.
Aynen, bayağı zevkli oluyor kanka. Bu patlayışı görsünler adamlar, korksunlar.
Yani kendimizi de patlatmayak da.
Yok yok, öyle bir şey yapmayız da benim blok bayağı bir azalmış kanka ya. Senin var mı blok? Adamlar ortaya gidiyor, hızlı ol kanka birazcık.
İnsan kaç alacağız? Kanka attım blok sana. Yeter mi onlar?
Tamamdır, teşekkürler. Umarım yeter yani 10 tane.
Tamam, kanka umarım yeter de şu adamlara bakayım hem nerede bunlar?
İnşallah yeter.
Aha gördüm birini.
Kanka adamlar birazcık aşağıdalar yani. Neredesin?
Şaplatıyorum şu anda okları kanka, iki şey var orada.
Yavaş olmalısın Zoom.
Bir dakika dur abi.
Kanka hadi gidelim biz. Sen Zoom'sun, ben Flash'ım kanka.
Kanka al herifleri yakacağım bak. Aynen aynen gel gel.
Aman abi.
Kanka dur. Leş gibi yak. Aa herif yanıyor. Herif cehennemde şu anda.
Tamamdır, Flash'ın gücü.
Kanka dur dikkat et orada ateş.
Kanka bir de Flash'la Zoom kapışması yapalım istiyorsan sen de mi?
Ben acaba.
Başta.
Aynen olabilir.
Bu adam içeride mi? Oo, GG.
Oo ve GG.
Gel kanka kapışalım.
GG.
Flash vs Zoom. Pa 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 pa.
Kanka vurulsa keşke ya.
Aynen. Hop, ben uçuyorum. Bak sen uçabiliyor musun?
Aslında Flash vs Reverse Flash biraz daha mantıklı olurdu ya.
Neden?
Daha mantıklı olmaz mı oğlum?
Aynen, şu an Zoom'a karşı bir şeysi yok.
İkisi de bilin ya şey kötü biri.
Aynen kanka, gir bir tane daha.
Girdim.
Aa, giremedim, beni almadı.
Aa, İsmet Noel Babalı kafalı birisini gördüm ya, sen sandım birden o yüzden ya.
Aa, ne kadar öyle. <laughs> Ender herkesi ben sanmamalısın kanka.
Abi eskisi gibi de eskiden hiç girmiyordu biliyor musun senin takımla yani. En azından şimdiden girebilme ihtimalimiz var. Önceden çok seviyordu Sky Wars bir aralar.
Eskiden ilk çıktığı zamanlar aynen. Ya ilk çıktığı zaman böyle güzel şeylerin çoğu seviliyor da sonra her şey mutlaka sönüyor yani.
Yani Egg Wars, Bed Wars is dead şu anda. Mezarda yumrukluyorlar şu anda mezar.
Kanka çok abarttılar ama bunu ya.
Toprağa tabut yumrukluyorlar.
Egg varsa bed varsa ikisi de bence aynı şey yani. Benim de çok ilgimi çekmedi yani bunlar.
Aynen aynen. İkisi şu anda iki mini games'in mezarda tabutu yumrukluyorlar.
<laughs> Aynen kanka. <laughs> Tekrar diriltmeliyiz Ender onları. Bak Ender, Noel Baba var bir tane daha.
Kurtarın beni. He. Aynen aynen.
Hop, şunları alalım. Insane mod ama daha güzel.
Survival Game zaten gömüldü.
Aynen, sonra Games zaten öldü. Aga ne yapalım şimdi kanka? Bende hiç blok yok yalnız. Blok atsana azıcık. Varsa sende. Tamam adamsın, çok sağ ol. Hop kanka, bir de speed bassak çok iyi olur. Flash'a dönüşmeliyiz Ender. Bana iğne lazım. <gasps> Ender nereye gitti? Ender şu an arkadaşlar bu kendi görüntüsünü başka bir yere aktarıyor yani. Hani öyle Flash'ta öyle psikopat bir olay vardı ya.
<laughs> Aynen aynen onu yaptım. Abi şu odadan çıkıyorlar da kapıyı kapatmıyorlar ya.
<laughs>
Uyuz oluyorum.
Aynen öyle. Kanka gel şu yere gidelim hemen.
Ha tamamdır sen ilerle.
Kanka bize iğne lazım. İğneye basıp hızlanmamız lazım tekrardan. Hızımızı kaybettik kanka.
Aynen bize o iğne lazım. Hızımızı çaldılar İsmet.
Aynen. Aman abi.
Birer birer takılırız.
Kanka gel ortaya gidelim hemen.
Koş kanka koş. Bismillah.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Abi burada birazcık korkuyorum düşeceğim diye ya. Şuradan atlayalım abi. Tamamdır.
Ben full kalp krizi geçiriyorum zaten. Herif var, adam var.
Nerede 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 nerede?
Elmas set gel buraya dostum.
Kanka arkanda adam gel, seni koruyorum, seni koruyorum. Kaç kaç kaç, canı azaldı.
Koru beni, koru beni.
Kaç kaç kaç.
Kanka herif kendine zehir bastı.
Hayır, öldürdüm birini, birini öldürdüm, koş. Koş diamond set.
Kanka sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Hızım buga girdi.
Diamond set. Öldü. Ah.
Tamam kanka, onun canını azaltmıştım ayağımı.
Hayır. Oh.
Ne oldu?
Tamam, diamond chest'leri aldım.
Kanka al al, iksirimiz var, iksirimiz var. Flash alalım.
At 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 at, flash olmam lazım.
Artık biz flash'iz aynen. O fire
Hemen flash olalım arkadaşlar. Evet. Tamamdır, işte bu.
Armor var mı ona ya? Armor var mı hiç?
İşte bu. Kanka vallahi al.
Chest plate.
Chest plate attım. Şuradaki adamın itemlarını da alalım.
Ya mouse'un hassasiyetini yeni yaptım. Baksana kafa daha hızlı sallanıyor galiba bunda be.
Kanka sen benimkine baksana be. Benim bayağı fazla hassasiyetlikle oynuyorum ben.
Sen şuna bak.
Kanka adamlar gelmiş. Ender, Ender flash.
Neredesin?
Flash 2v1. Allah düşemez, hayır flash düşemez. Ah düşmedim, düşmedim, aldın mı?
Kurtardım, kurtardım seni. Kurtardım, kurtardım.
Adamsın ya. Zoom vs işte Flash'ın arkadaşlar takım çalışması. Aman abi.
Yok, bu için aynı.
Kanka bir tane daha geldi, bir tane daha geldi. Kaç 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 kaç. Allahu Ekber. Allah flash.
Hop hop hop.
Biri uçtu. Sen de git.
Uç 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 uç. Evet, millet, herkes kendini Süpermen sanıyor nedense.
Tamamdır. Aynen kanka ya. Herkes süper kahraman olamaz. Bunu bir anlamaları lazım bence. Hop chestleri açalım abi.
Aynen ben.
Hiç chestleri açmadık. Tamamdır. Yalnız güzel video oldu ya.
Pardon ha.
Bayağı da bir gaza geldim ben şu an.
Ben elmas set oldum şu anda, çok reis.
Kanka ortaya patlatabiliriz şu an. Ortaya patlatabiliriz şu an.
TNT varsa patlatıp kaçak mı? Kanka şurada adam var, bak geliyor geliyor geliyor.
Kaç kişi kalmış? Yok daha var ya.
Son kaç kişi mi kaldı?
Kanka geliyorum. Geliyorum. Öldürürsün sen onu.
Kız geliyor, kız geliyor, kız geliyor, kız geliyor, kız geliyor.
Güle güle kız.
Kız, kız.
Bay bay. Bir tane daha geliyor kanka. Dur patlatalım bunları. Dur patlattım abi. Aman abi. Hadi patlayın.
Böyle işte.
Hadi be. Keşke kaçmasalardı. Hoppala. Nereye geliyorsunuz lan siz?
Kanka ben onları
Siz nereye geliyorsunuz kanka? Ben de kartopu fırlatıyorum.
Kanka birisi kendini Süpermen sanacak şimdi.
Bayağı bir fazla kartopum var benim de. Onları fırlatıyorum. Benim yayım yok kanka.
Tam kafasını ortadan öldü.
Helal. Helal.
Kanka
Kanka yayın var mı ya? Fazladan.
neyin?
Yay.
Kanka ben bir flash alayım hemen dur.
Aynen. Aa ben de kaybettim flash özelliğimi. Aa dur ben de basıyorum, ben de basıyorum.
Aa.
Aman abi tamamdır, flash oldum kanka. Hadi bas. Koş Ender koş. Kanka.
Kanka dur şu yolu yapayım da şimdi hızımızdan ölmeyelim. Ana!
Aa GG.
Herif flashları görünce aman Allah'ım hemen ölmeliyim bu şekilde öldü.
Kanka aslında o kadar hızlı davrandım ki adamı gidip ben öldürdüm ama hiç kimse anlamadı yani bunu. Çok hızlı gerçekleşti olay.
Oyun bile sistem bulamadı diyorsun yani.
<laughs> Aynen öyle kanka. Çok hızlıydık. Gir kanka bir tane daha hemen.
Bayağı full ya. Bayağı iyi full.
Aynen.
Girdim değil mi?
Tamamdır. Bir tane daha el oynuyoruz arkadaşlar. Bitiririz. Son iki el daha oynayalım. Ondan sonra da videoyu bitirelim yani.
Evet, bir el oynayalım aynen.
Bence güzel bir video oldu. Selam.
Yılbaşı dede. Ya abi neden ben bunu babayı full yılbaşı dede diyorum ya?
<laughs> Yılbaşı dede.
Hep karıştırıyorum bunu ya.
<laughs> Abi.
Ama doğru. Hop. Aga demir kafalık çok iyi. Kılıç var mı fazladan? İsmet iyi top bayağı iyisin ya.
O kanka benim durumuma baksana be. Aman abi. Kanka sen altın çocuk olmuşsun.
Oha.
Altın çocuk.
Kanka elmas kılıç yok, hiç kılıç yok bende.
Kanka ben hemen gitmeye çalışayım mı be? Koru beni.
Hiç kılıç yok.
Neyse vereceğim sana şurada.
Allah, atla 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 çabuk.
Atla atla atla. Kartopucu reisler atıyor.
Kanka attım, kılıç attım ben sana.
Çabuk at çabuk at, adam geliyor adam geliyor.
Koş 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 koş. Aa, adamlar mı geliyor? Gel öldürelim bunları, gel. Gel kanka.
Ya, aynen bunları bir okşayalım.
Bunları öldürdükten sonra flash olabiliriz. Hadi koş. Koş Ender.
Aynen hadi gel.
Allah ekber. Güle güle abi.
Kanka çabuk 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 buraya gel buraya gel, burada buradalar. İsmet olay var olay var olay var.
Saldır. Allah ekber. Öleceksiniz. Öleceksiniz. Abi kartopunu yapma. Ah, işte bu, işte bu, işte bu.
Öldürdüm. Çok iyi işte.
Biri clean up'a geliyor ama clean up yapamayacak.
Adam geliyor adam geliyor adam geliyor.
Clean up yapamayacak. Clean up yapamazsınız.
Ok aldım ok aldım ok aldım.
Düşme düşme, düşmeyeyim lütfen. Tamamdır, aman abi. Aman abi. Uç artık, uç uç. Abi çok fazla uçtun.
Oha bir adam daha gelmiş. Steve sen ne yapıyorsun?
Kaç. Ölme kanka, dikkat. Aman abi dikkat. Aman abi, ölmemeliyiz.
Ölmedim ölmedim.
Ölmemeliyiz. Ölmemeliyiz. Adamları.
Hadi ikimiz de ölmeden kazanabiliriz bütün adamları.
Aynen aynen. Ben gidip adamları öldüreceğim. Gidip adamları öldüreceğim Ender. Ender, gidip adamları öldürmeliyim.
Kanka bende şey shine var.
Adamlar ortada, adamlar ortada.
Aspect 5. Adamları uçurabilirim.
Arkasındayım.
İsmet bak bak kanka elime bak elime bak.
Kanka uçurmazsın, adam gol yapılıyor. İnşallah beni öldürmez. Beni öldürmez. Flash olu değilim şu an.
Arkandayım arkandayım. Kanka adam yapıyor.
Abi gel artık buraya. Gel artık. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Çılgın herif seni.
Kanka herifi uçurdum. İsmet bak nasıl uçuruyorum.
Çılgın herif kendi flash sandı. Aman yanıyorum. Ender.
Kanka Golden Apple attım. Golden Apple attım ya.
Tamamdır abi.
Kanka herif geliyor.
Allah Allah Allah. Aman abi, regeneration bastık. Hop helal abi.
Öldürdüm.
Kanka bir tane daha şurada var, saldırıyorum ben, gaza geldim. Aman gol yapacağım.
Tamam. Abi 15 şu an.
Bayağı fazla var kanka, bayağı fazla var. Bayağı 15 kişiye saldırdım. Yumruk yedim.
15 değil kanka 25.
Durmadım. Aynen, 25 kişiye saldırdık yani. Baya, bu ne abi, herkes buraya geldi. Sen de öleceksin abi. Sen de öleceksin.
Hadi öldü öldü.
Sen de öldün.
Çok iyi. Artık envanterime bakamıyorum.
Sen de öleceksin. Hayır.
Oh öldüm.
Adamsın, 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 adamsın. Adamsın kanka, uçmayı da öğrendik artık. Şunu da öldürelim abi. Sen de öleceksin.
Artık uçtum.
Evet, bu da öldü. Abi bayağı kaç tane kişi var abi daha?
Kaç tane?
Ciddi misin sen? Burada bir tane kız var.
Hala oğlum çok büyük bir oyunmuş. Bak öldür kanka.
Aynen aynen.
Bir takım var. Kanka birini öldürdüm.
Kanka dur. Şurada bir kız var, ona kendini satabilir miyim?
Birini öldürüyorum.
Aa.
Ben iki takımı öldürüyorum burada. Abi Ender Pearl'üm olacaktı ya. Uyuz oldum şu anda dur.
Kanka canın azalırsa kaç. Ben şu an elmas setim, burada elmas set var, istiyorsan gel al.
Kanka benim pantolonum kötü sadece ya. Önemli değil bu.
Gel pantolon atayım ben sana.
Dur kanka dur şunları kes.
Abi hele şükür biraz sakinleşti.
İki takım var.
Nerede adamlar?
Görüyor musun?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Şu elmas seti bir keseyim.
Görüyorum. Abi şu ortaya bak.
Panda Reis, Panda Reis yok oldu. Tamamdır çok iyi. Kanka ben bunları blocklayacağım. Sen de bir türlü atak yapabilirsin istiyorsan.
Neredesin abi sen? Benim niye okum yok ya? Ona uyuz oldum. Her şeyim var. Okum yok.
Kanka görmüyor musun? Uyuz oldum sana.
Gördüm gördüm. Tamamdır kanka, ben gideceğim adamlara şimdi gizli atak yapacağım.
Ben yol yap.
Sinsi atak büyük kurt olacak kanka. Hop aman abi. Dur ya. Başka bir şeyim yok mu benim? Ender Pearl'üm falan. Bekle kanka, ben Ender Pearl'ü bulup geleceğim. Bekle Ender, direnmelisin. Direnmelisin.
Kanka ben bunlarla savaşıyorum da herifler yol yapmaya başladı.
Çok hızlı olacağım.
Armorları baya düşük lan. Az dağılsak alırız bence. Sen benim yaptığım yoldan gelsene kanka.
Kanka. Dalsak alırız tabi de.
Kanka gel gel yol yaptım yol yaptım.
Geldiler mi adamlar? Dur.
Aynen gel gel kesek yok ben tek güvenemiyorum.
Bence saldırmayalım ya. Adamlar çünkü bayağı kanka şu an durumları bizden kötü ama iyi yani, avantajlar. Hayır Ender, gaza gelmemeliydin. Ender geliyorum, kurtaracağım seni.
Gaza geldim.
Kestim.
İşte bu be. Flash be. Helal be.
Flash'ın gücü.
Oley be.
Lan kanka patladım birden, uyuz oldum ya.
<laughs> Kanka sen zoomlama dur, ben o kızın nerede olduğunu biliyorum.
Phantom.
O korkak kızın nerede olduğunu biliyorum kanka. Gidip onu öldüreceğim.
O kız. Bir kız daha mı kaldı?
Evet, son bir kız kaldı, onun base'de saklanıyordu yazık ya. O kadar korkutmuşuz ki kız yani.
Aa.
Base'de saklanıyordu kanka ki bence haklı yani.
Ya
Neredeydi bu? Buradaydı galiba arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Buradaydı ama büyük ihtimalle gitmiş kanka ya. Bir bakacağım. Hayır, shift'e basıyor kanka hala burada. Aman abi öleceksin sen de. Hemen gidiyorum kanka buna. Geliyor.
neredesin? Geldim kanka.
Geliyor, flash geliyor.
İsmet ölme lütfen. Kendini süper ama.
Neredeydi lan bu?
Uf, çok tehlikeli bir atlayış yaptım. Hop geliyorum.
Geliyorum kız. Geliyorum.
Geliyorum.
Selamünaleyküm. Kanka dur, öldürme.
Sana geliyorum.
Selamünaleyküm.
Threesome.
Sen beni öldürebilecek misin?
Baltayla vuruyor kanka, taktiğe bak reis.
<laughs> Reis taktikçi ve GG.
Easy. 9 ve 6 kill toplam kanka, 9 6.
Aynen kankam. Efsane bir bölüm oldu yalnız ha. Cidden hani
Aynen ha. Hiç bu kadar yani, bu kadar işine girmemiştim ben Skywars'ta.
aynen ilk defa ben de bu kadar Skywars'ta gaza geldim, action'a girdim.
Bayağı.
Kanka bir tane daha girelim, sonra videoyu bitirelim.
Aynen. Son elimize de giriyoruz.
Aynen. Arda arda da bayağı güzel kazandık yani.
Aynen.
İnşallah güzel de bir bitiriş yaparız.
Bunda da kazanırız. Yep. Aga bu haritaya uyuz oluyorum birazcık.
Abi ya cidden kötü harita kanka, ama buranın ortasını patlatması çok zevkli oluyor ya. Bir de ortada patlatamadık kanka tamamen. Hepsini bir patlatalım ya.
Aynen, bir atom bombası patlatalım bence.
Aynen öyle abi.
Ya yok olsun.
Şuradaki chest'i alabilirsem.
Ben diyeyim.
Hypixel'lerin chest'leri değiştirmiş, yılbaşı yapmış, gördün mü?
Kanka sadece Hypixel değil, bütün Minecraft genelinde aga.
Bütün Minecraft mı? Ha,
Aynen kanka.
o kadar da. Ben hemen ortaya yol yaptım. Gel kanka.
Kanka, geliyorum. İki chest'i de almamışsın ama.
Burada evlerin içinde değil mi chest'ler? Evet, benim kılıcım var bu arada. Kanka aman abi. Kanka kanka flash'a tecavüz ediyorlar.
Kanka kaç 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 kaç.
Hop, lav döktüm, lav döktüm. Aa sen yanmıyorsun, güzel.
Kanka beni niye yakıyorsun?
Kaç kaç.
Yanıyorum.
Kaç, öleceğiz Ender. Kaç.
Hadi yapabiliriz bunu, pes etmeyelim. Ay yarım kan var.
Hayır.
İsmet yanıyor, İsmet su.
Ölme ölme. Su su. Hayır Ender, seni seviyorum. Seni unutmayacağız. Seni unutmayacağız. Ah Allah.
Aga yanarak öldü.
Allah. Ben de arkalandım.
<laughs> Kanka beni korumaya çalışırken öldün.
Aa. Kanka sana bakarken öldüm. Senin ölmene dayanamadım, ben de arkandan geldim bak ha. O kadar yani, o kadar seni seviyorum.
<laughs> Kendini astı.
Aynen kanka, güzel oyun oldu. Bitireyim mi sence artık videoyu yoksa?
Aynen aynen, bitir bence, bayağı iyiydi ya. Çok zevkli bence.
Aynen güzel oyun oldu arkadaşlar. Sonunda bayağı garip bir şekilde kaybettik.
Aslında güzel bitiriş yapacaktık ama ben ölümüne yandım yani.
<laughs> Aynen ölümle yandı.
İsmet'in ateşinden öldüm.
<laughs> Dost kazı yedin kanka.
<laughs> Aynen, kazını soktum bana İsmet.
Aynen. Neyse arkadaşlar, bizi için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.
Bye bye.